Yine kaynaştırıyorum. Ortalara doğru. Biz yine bunun üzerinden tabii beyazla geçeceğiz. O ayrıntıyı geçiyorum. Şimdi mor elde etmek için mavimden alıyorum. Suyuma batırıyorum. Bu paletimizde mor renk yok. Şu kalan yeri hemen maviye boyuyorum. Hızlı hızlı. Sizin acele etmenize gerek yok. Boyuyorum. Aynı şekilde buraya kadar. Şöyle birazcık ortalarda pembelere doğru geliyorum. Şimdi tekrar pembe rengimi alıyorum. Aldım. Üzerinden geçiyorum mavinin. Ve mor elde etmiş oluyoruz. Şöyle geçiyorum. Yine tabii ki ne yapıyoruz? Kaynaştıracağız. Bu peçetem eski de hemen yeni bir peçete alıyorum yanıma. Hafif sulu. Çok minnacık. Yine kaynaştırıyorum bunları. Pembeyle. Kaynaştırdım. Şimdi hiç fırçama şey almadan, su almadan şöyle pembenin üzerinden şöylece geçiyorum. Şöyle güzel bir geçiş olsun diye bir anda bir geçiş hiçbir zaman hoş durmuyor. Şimdi devam ediyorum. Şimdi beyazımı alayım. Temiz. Şimdi temiz suyuma geçtim. Beyazımdan bayağı bayağı alıyorum. Bayağı aldım. Şuraya şöyle bir yuvarlak çiziyorum. Şöyle tek kat. İkinci katta o koyulaşacak. Şimdi biraz daha beyaz alıyorum yine. Eğer fırçanız pislendiyse bunu yıkayıp tekrar kullanın. Ortasına beyazlık ekliyorum. Sarının üzerinden beyaz gidiyorum. Şöyle şu beyazdan şuralara şöyle çizgi, küçük küçük çizgiler kenarlara hafif hafif gidiyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle.
Şimdi birazcık şöyle sarıların içinden beyazla isteğe bağlı olarak geçebilirsiniz. Şimdi ben size resim gösterdim ama onun aynısını tıpkısını yapmıyoruz. Yani hiçbirimiz yapmak zorunda da değiliz. Sizin hayal gücünüze de kalmış. Renkleri değiştirebilirsiniz. Şurası çok sert geldi. Onu şöyle su alıp kaynaştırdım. Şimdi beyazımdan biraz daha alacağım. Mavinin içlerine katacağım. Hafif hafif görüyorsunuz böyle rengi ton ton açılıyormuş gibi. Her yerine yapmıyorum. Böyle ara ara. Şimdi şu beyaz güneşimize biz tekrar döneceğiz ama şimdi işin aslında son kısmına geliyoruz. Son ve en güzel kısmına. Şu pis olan suyumuzu nasıl siyah kullanacağım diye siyahı alıyorum. Aldım. Şöyle bir çizgi oluşturdum. Burayı full siyahla dolduruyorum. Açık siyah olmaması için gri gibi siyahı çok fazla alıyorum. Çok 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 net görünsün diye. Devam ediyorum. Yine suyumdan biraz aldım. Siyahımdan alıyorum. Devam ediyorum. Ettim. Ve burayı böyle sonlandırıyorum. Şimdi ince fırçamı aldım. Yine suyumu batırsam sorun yok. Siyahtan alıyorum. Şimdi çizgi çekeceğim. O yüzden ince fırçamı aldım. Şöyle iki tane ağacımız vardı. Şöyle ince bir çizgi. Bunu birazcık şöyle bir hacim veriyorum. Bunun içerisine dolduruyorum. Hemen bu inceyle doldurabiliriz. Bir daha kalın almayalım. Kalın alırsak şekli bozulur. Evet. Şimdi diğer ağacıma geçiyorum. Ağacımın gölgesini siyah olmasının sebebi gün batımı. Gün batımında her şey biliyorsunuz siyah görünür. Eğer gün batımı arkada kaldıysa. Devam ediyorum. Bu birazcık daha kalın olacak.
İçini şöyle hemencecik dolduruyorum. Doldurdum. Şimdi dallarına geçiyorum. Bu en zorlandığımız kısım oluyor genelde. Şimdi ben böyle şöyle bir, şöyle biraz yukarı, şöyle bir, 3, 4, bir de şöyle gelsin. Şimdi yine üstüne gelebilir, dışarı taşabilir. Bu görünen kısım çünkü. İlla resmin içine resmi sığdıracağız diye bir şey asla yok. Şöyle yaptım. Biraz şöyle yapıyorum. Bence yeterli. Şimdi bunun dalları için. Şimdi bu çizgimi çektim. Bunun üzerine ben şöyle, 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 şöyle. Her dala böyle aşağı doğru yaptığım her dala çizgiler çekiyorum aşağısına doğru. Yine alıyorum. Bakın öbür dalımda yönüne göre şöyle çizgiler çektim. Şimdi öbüründe siyahımı sürekli alıyorum. Sürekli. Yine şöyle düzelteyim. Bu buraya ait bir daldı. Siz benim kadar dal yapmanıza gerek yok. Yapabildiğiniz kadar. Şöyle, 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 şöyle. Dalları birazcık böyle sık yaparsanız, uçları ayrık yaparsanız daha böyle palmiye görüntüsü veriyor. Hani bu videoyu izlerken böyle durdurup durdurup bakarsanız daha güzel olur. Yine buna dallar ekliyorum. Şu kenarında böyle bozuk bir yer var mı diye düzeltiyorum. Siyahımdan tekrar alacağım. Şöyle şu birazcık gri geldi bana. Üzerinden, kenarlarından geçiyorum. Şimdi ne yapıyorum? Temiz bardağımdan şöyle iyice temizledim, temizledim, temizledim. Şöyle atıyorum. Bunu yıkayıp gelebilirsiniz. Hatta ben yıkıyorum.
Evet. Beyazdan alıyorum. Beyazı böyle çok susuz, ya sulu ama susuz diyeyim. Böyle katı olsun diye. Kapatıcı olsun diye. Aldım. Bir kat daha yaptım. Ve beyazım belirginleşti. Şuraları birazcık sarıdan bulaştı. Hiç önemli değil. Şöyle gölgeler atabilirim istediğim gibi. Evet, şöyle. Böyle taştı falan. Sakın üzülmeyin. Hiç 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 önemli değil. Resmimiz bu kadar çocuklar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Böyle baktığında çok zor gelebilir. Baktığımızda daha doğrusu. Ama birçoğunuz bunu sınıfta denemiş ve yapmıştık arkadaşlar. Önce çok zor geliyor ama sonradan yaptıkça, böyle size öğrettikçe çok kolay olduğunu fark ediyorsunuz. Aşama aşama videoyu durdurup durdurup izlersiniz. Şimdilik sizi öpüyorum. Tekrar yeni bir video ile görüşeceğiz. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.